Evet, bu soru ilk bakışta göz korkutucu gelebilir ama aslında hiç görüldüğü gibi değil. Adım adım bakalım. bir faktöriyel artı iki faktöriyel diyerek iki bin yirmi bir faktöriyele kadar gitmiş. Birler basamağı üçtür demiş. Şimdi dört faktöriyelden sonra beş faktöriyel var. beş faktöriyelde on çarpanı var. Ben tam bir sayıyı onla çarparsam birler basamağı sıfır gelir. Yani beş faktöriyel ve sonrasındaki her sayının birler basamağı sıfır demek. Devamında bir kez daha onla çarpacağım, bir kez daha çarpacağım. Böylelikle onlar, yüzler basamağı da sıfır olacak. Ve atıyorum iki bin yirmi bir faktöriyel aşırı büyük bir sayı olduğu için belki de sondan üç yüz basamağı sıfır olacak. Dolayısıyla beş faktöriyel ve sonraki hiçbir sayının birler basamağına katkısı yok. Biz ilk dört sayıya bakalım. yirmi dört, altı, iki ve bir olacak. Toplamları otuz üç geleceği için birler basamağı üçtür. Birinci öncül doğru oldu. altı ile bölümünden kalan ikidir demiş. Burada da altı çarpanını arayacağız. altı çarpanı ilk olarak üç faktöriyelde karşımıza çıkıyor. Devamındaki her sayı altının bir katı olacağı için bunların toplamı altı ile kalansız bölünecek. Buradan bir kalan gelmeyecek. Yani ilk iki sayıya bakalım burada da. bir artı iki eşittir üç. üçün altı ile bölümünden kalan üç olduğu için altı ile bölümünden kalan iki değildir. İkinci öncül de yanlış. beş ile bölümünden kalana bakalım. Yine aynı mantık aslında. Burada beş çarpanı ilk olarak beş faktöriyelde geliyor. Ondan sonraki her sayı beşin katını içerecek. Herhangi bir kalan gelmeyecek. İlk dört sayının toplamına odaklanacağız. Daha önce bakmıştık zaten otuz üç gelmişti. otuz üçün beş ile bölümünden kalan da dört değil üç. Üçüncü öncül de yanlış. Cevabımız yalnız bir.